Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Islander projesinde bir adası bulunan Maximizer projesinin etkinliğine katılacağız. Bu etkinlik iki çeşitli oluyor. Hani iki etkinlik var. Burada Maximizer projesi Avalanche ekosistemindeki projeleri destekliyor. E, şuradan Maximizer'ın sitesine geldiğimizde şuradan stake alanına girip stake edebiliriz e, Maximizer tokenlarımızı. Sonrasında da burada e, Maxi stake edenlere burada partnerlerinin tokenlarının dağıtımı yapılıyor. Şuradan Maximizer projesinin sayfasına geldiğimizde Islander projesinde Get to know Maximizer and become friends with Maxi bla bla şeklinde şuna tıkladığımda, tek butonuna bastığımda şu şekilde bir arayüz karşıma çıkıyor. Burada beş soruyu cevapladıktan sonra token'ı kazanabiliyorum. Burada sorular basit diye hatırlıyorum. Kazandık. Bu beş soruyu cevapladıktan sonra kullanıcı başı şu kadar token kazanıyoruz. Bu, bu token'ın miktarı da yaklaşık yetmiş iki cent. Aynı şekilde e, şuradan diğer görevi de açtığımda da burada da Twitter'dan takip et, R T et, Medium sayfasını ziyaret et gibi görevleri yaptıktan sonra da yine aynı şekilde sıfır nokta sıfır beş yüz yirmi beş şeklinde bir maxi token kazanılabiliyor. Burada bu maxi tokenları kazanmak için yaklaşık bir dolarlık bir işlem ücreti var. Ben bu e, denemek için yaptım ne kadar. Yani belki ağın yoğunluğuna göre daha da düşük işlem ücretleri ödenebilir. Ben bu The Islander projesine destek <laughs> olmak için hem katıldım hem de bu Maxi projesinden gelen tokenları şurada stake dediğimde şurada sıfır nokta sıfır yani toplam sıfır nokta bir Maxi'yi stake ettim. Hem bu Maximizer projesini deniyorum hem de bu Islander projesine destek olmaya çalıştım. Görevleri yaptıktan sonra tokenları cüzdanıma talep ettiğimde benim hesabımdan I S A token kesildiğini gördüm. Zaten burada da yazıyor. İşlem ücretleri için AVAX ve I S A platform ücreti olarak bulunması gerektiği yazıyor. Küçük bir ücret, bir I S A token kesiliyor. Burada ek olarak buradan Influencer Zone alanına gelip burada Create an Affiliate U R L kısmına tıkladığınızda ve bu linkleri arkadaşlarınızla paylaştığınızda sıfır nokta sıfır on beş Maxi token kazanacak. Yani The Islander projesinin etkinliğine katıldığımızda daha güzel miktarlarda vermişti. Bu da Maximizer projesini bu şekilde. Bu videoda Islander projesi üzerinde bulunan Maximizer adasında iki etkinliğe katılarak nasıl token kazanılabileceğini ve toplam değerinin ne kadar olduğunu ve ne kadar yaklaşık ne kadar işlem ücreti ödendiğinden bahsetmeye çalıştım. Burada token'a baktığımızda çok <laughs> yükselmiş, düşmüş garip bir grafiği var. Denemek için bu cüzdanımda bulunsun, hem stake edip bundan sonraki bir token dağıtımında ne kadarlık bir dağıtım miktarı vereceğini denemek istiyorum. Buraya bu Islander projesine daha önce katılmadıysanız kayıt olup kimlik doğrulamanızı da tamamlamanız gerekiyor bu ödülleri kazanmak için. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.